İki Tekeriz'den herkese merhaba arkadaşlar. Geçtiğimiz haftalarda Cannondale'in bir Enduro modelini incelemiştik. Yine yanımızda farklı bir bisiklet modeli var. Cyclocross. Mosso'nun Cyclocross'u var. Hem biraz bu Cyclocross modeli ne anlama geliyor bundan bahsedelim. Hem de Mosso'nun bu modelini inceleyelim. Şimdi arkadaşlar hemen böyle 3 bisiklete birden baktığımızda, şimdi buna böyle bir üstün körü baktığımızda biraz buna benziyor. Yol bisikletini andırıyor. Biraz böyle işte önden falan böyle jantına falan baktığımızda da biraz şehir bisikletine benziyor. Şimdi bu aslında biraz karma bir tip. Yani hem hafif araziye girebilen, işte ufak patikalara vesaire girebilen, hani biraz böyle şehirli tarafta, hem de işte oturuş pozisyonu olsun, işte kadro açıları olsun, işte gidonun pozisyonu olsun, tipi olsun vesaire biraz da bu tarafa kayıyor. Yani biraz da performans tarafına kayıyor. Şimdi ikisinin arasındaki, yani yol bisikletine yakın olan taraflarını söyleyelim hemen. İşte gidonu yol bisikletleriyle aynı. İşte kadro açıları, maşası hemen hemen yol bisikletine kayıyor. İşte grup seti yol bisikleti seti kullanılıyor. Peki şehir bisikletine yakın yanlarına gelirsek de işte arazide biraz daha iyi performans göstermesi açısından ve U fren bu lastiğin genişliğinden dolayı olmamasından dolayı disk fren kullanılıyor. Mekanik disk ya da hidrolik disk. Onun dışında yine dişli bir lastik kullanılıyor. Yani sizi ufak tefek arazi yollara sokabilecek bir kapasiteye sahip oluyor. Peki neden şehir bisikleti veya yol bisikleti değil de cyclocross modelini almalıyız? Hani bunun hangi tip kullanıcıya hitap ediyor? Hemen ondan bahsedelim. Şimdi şehir bisikleti biraz hani artık günümüzde gayet spor şehir bisikletleri de çıksa da işte gidonu olsun, selesi vesaire biraz böyle hantal kalabiliyor bazı durumlarda. Yol bisikleti de işte gerek lastiğinin bu kadar ince olması, işte frenleri vesaire hani biraz daha bozuk yola girmeye engel oluyor. Burada da biraz daha spor görünüş, agresif bir görünüş var. Ve bununla beraber bize hem araziye girme imkanı sağlıyor hem de yolda gidebilmemizi sağlıyor. Hemen Mosso'nun Monza modelini incelemeye geçelim. Arkadaşlar ilk görüşte Monza'da bizi görünüş itibariyle güzel renkler karşılıyor. Tabi bu kişiden kişiye de değişir. Ama tabi gayet sade ve şık bir tasarım var. Setine değinelim hemen. Bisiklet komple Sora grup set. Her şeyi freninden, yani mekanik disk fren ama mekanik disk frenine kadar her şeyi Sora.
Ayna kolu, rublesi, sadece zinciri Sora değil. Onun dışında alüminyum kadro, alüminyum maşa, lastik olarak üzerinde Chaoyang'ın lastikleri var. Kadrosunda da birkaç güzel detay var. Yine kablolar artık Mosso'nun çoğu modelinde olduğu gibi üst kablosu içinden geçiyor. Yani bu da işte bisikleti arazide vesaire kaldırmamızda böyle kolaylık sağlayabilir. En fazla dikkat çeken unsurlardan bir tanesi de bisikletin fiyatı. 2200 liraya Sora setli bir bisiklet alabiliyorsunuz. Yani bu tarz bir bisikletten yol tarzı bir bisiklette gerçekten güzel bir rakam, oldukça güzel bir rakam. Yani yol bisikletlerinde Sora set yaklaşık 3000 liradan aşağı bulmak biraz zor oluyor. Şimdi Sora demişken de bu 2017 Sora ve gerçekten tipleri de gayet güzel olmuş. Dura-Ace tarzı böyle tipleri falan gayet ayna kolunda, sanki üst seviye bir ayna konmuş gibi gayet hoş duruyor. Arkadaşlar Mosso'nun Monza modeli için aslında söylenecek çok bir söz yok. 2000 civarı bir fiyata Sora setli bir bisiklet almak gerçekten mükemmel. Cyclocross modelinden de az çok bahsettik. Size uyuyorsa neden alınmasın diyelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.